Frekanslı gösterim. Bu bizim ikinci veri gösterimi biçimimiz. Frekanslı gösterim ne demek? Önce frekans ne demek bundan bahsedelim. Ondan sonra da frekanslı gösterim ne demek ondan bahsedelim. Bir ölçümün bir seri içerisinde kaç defa ölçüldüğünü, yani kaç kez tekrar ettiğini gösteren sayısal değere frekans denir. Şimdi az önce Ağustos ayındaki hava sıcaklıklarını vardı. Onları yan yana yazmıştık biz. otuz dört, otuz beş falan diye yan yana yazmıştık. Onları o şekilde yazmak yerine şöyle yazdığımızı düşünelim. Bütün yıl içerisindeki hava sıcaklıklarını şöyle yazabilir miyiz? kırk derece olan beş gün var. Yani burası gün sayısı, burası havanın sıcaklığının değeri. kırk yan yana beş kere kırk, kırk, kırk yazmak yerine kırk derece olan beş gün var. İşte on yedi derece olan sekiz gün var şeklinde düşünün şimdi siz bir haftada yedi kere yan yana basit gösterimde ifade ediyorsunuz ama üç yüz altmış beş günü bütün bir yıldakileri yazmaya kalkarsanız yan yana üç yüz altmış beş tane sayı yazmanız gerekir. Ama siz bunu bu şekilde daha özet bir formasyonda gösterebilirsiniz. Yani hangi ölçüm burada, buraya ölçüm yazıyorum, buraya frekans yazıyorum. Ölçüm buraya, kaç defa tekrar ettiğinde karşısına yazıyorum. Anlaştık mı? Bir de şu var, göreli frekans, diğer bir ismi bağlı frekans veya nispi frekans dediğimiz bir şey var. Buna biz ayarlanmış frekans da diyoruz. Farklı farklı kaynaklarda farklı farklı isimlerde anılıyor. Bu da şu şekilde ölçülüyor. Frekansın toplam içindeki yeri ölçülüyor. Bakın burada toplam frekans payda kısmında, ölçülen yani bulunan frekans da pay kısmında. O zaman frekans bölü toplam frekans. Zaten şunun toplam işareti olduğunu biliyorsunuz. O zaman frekans bölü e, toplam frekans şeklinde de bir göreli frekans bulmuş oluyoruz. Bu göreli frekans aynı zamanda yüzdesel oranı da bulmamıza yarıyor arkadaşlar ki az sonra örnekler üzerinde daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Şimdi şurada mesela bu bizim normal serimiz değil mi? Ne gösteriyor? Sıcaklık gösteriyor. Yan yana yazarak gösteriyor.
Ben bunu yan yana yazarak göstermiyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi ben ne dedim? yedi tane günü yan yana yazmak okey ama sen kalkıp üç yüz tane şeyi yan yana yazman yerine şöyle bir mantık kurabilirsin. En küçük ölçüm kaç arkadaşlar? otuz dört mü? otuz dört. Kaç defa ölçülmüş? Bir kere ölçülmüş. Hani frekans şeydi ya, kaç defa ölçüldüğünü gösteriyordu. Karşısına bir yazdım. Sonra ne var? otuz beş var. Kaç kere ölçülmüş? iki kere mi? Karşısına iki yazdım. otuz sekiz var. Kaç kere ölçülmüş? iki kere ölçülmüş. kırk var. Bir kere ölçülmüş. kırk bir var. Bir kere ölçülmüş. Bakın standart bir seriyi alıp frekanslı bir seri haline getirdim. Bu şekilde frekanslı gösterim dediğim şey, frekans ne demekti? Kaç defa ölçüldüğünü gösteren değerdi. otuz dört kaç kere ölçüldü? Bir kere. Ayarlanmış frekans ne olacaktı biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim. Ayarlanmış frekans veya göreli frekans. Toplam kaç tane ölçüm var? yedi tane. Toplam yedi ölçüm mü vardı? Ayarlanmış frekans bir bölü yedi, iki bölü yedi, iki bölü yedi filan şeklinde. Burası da bir bölü yedi, burası da bir bölü yedi. Her bir ölçümün de toplam ile oranı. Bu bir kere ölçüldü, toplamda bir bölü yedi oranında var otuz dört ölçümünden. Bu şekilde yapma işine de ayarlanmış frekans veya göreli frekans diyoruz. Evet. Bir firmanın bünyesinde yönetici pozisyonunda çalışan yirmi tane yönetici varmış arkadaşlar. Bunların da mezuniyet durumları yapılmış, eğitim durumları. Bakın lisans diyorsa L yazılmış, nitel bir ölçüm yapılmış değil mi? Sözel bir ölçüm, sayı, sayı ölçmemiş bu sefer. Üniversite diyorsa Ü yazılmış, yüksek lisans diyorsa Y L yazılmış, doktora da D yazılmış. Ben şimdi bakın bu basit bir seri şu an. Bu basit bir seri arkadaşlar. Doğru mu? Bu basit serinin önce frekanslı hale dönüştürmesini yapalım diyor. Zaten bunu istiyor bizden değil mi? Frekans dağılım tablosunu gösterin diyor. Yapıyorum. Eğitim durumu yazıyorum. Lisans, üniversite, yüksek lisans ve doktora. Karşısına frekans yazıyorum. Yani basit seriyi frekans seri haline getiriyorum. Burası F yazdığım yer frekans. Lisans bir, iki tane var. Üniversite bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane üniversite var. Yüksek lisans bir, iki, üç, dört, beş tane yüksek lisans mezunu var. Ve bir, iki, üç, dört tane de doktora mezunu var. Bakın ben basit bir seriyi alıp frekanslı bir seri haline getirdim. Yaptığım şey çok basit. Farklı ölçümleri buraya yazıyorum. Karşısına da o ölçümün kaç defa yazı, yapıldığını yazıyorum. Farklı ölçümleri yazdım. Lisans, üniversite, yüksek lisans, doktora. Karşısına da kaç defa e, yapıldığını yazdım. Zaten şöyle bakalım. Toplamda kaç kişi var? Zaten yirmi demişti ya bize soruda. yirmi var ama kontrolümüzü yaparım. Yapalım. iki, dokuz daha on bir, beş daha on altı, dört daha toplamda yirmi kişi de var. Eğer basit bir seri, frekanslı bir seri hale nasıl getirildiğini anladıysak bir de şuna bakalım. Göreli frekans nasıl yapılır? Tamam, göreli frekans. Ben buraya göreli frekans yazıyorum. Ayarlanmış frekans veya bağıl frekansı diyebiliyorduk hatırlarsanız ismine. Şimdi göreli frekans bize bir oran bulmamızı yarar. Yani siz şu soruyu soracak olabilirsiniz arkadaşlar. Ya bizim firmamızın yöneticileri arasında lisans mezuniyet oranı ne? Tamam mı? Kaçta kaçı lisans mezunu? Ben sayısını biliyorum ama sayı bir şey ifade etmez ki. Yani tabii ki ifade eder ama oran daha fazla şey ifade eder. İşte yarısından fazlası üniversite mezunu diyebilecek miyim? Ne bileyim yüzde bilmem kaçı doktora mezunu falan diyebilecek miyim? Bunlar orantısal mantıkla, yani orantısal değerlerle elde edilebilecek ifadeler. Tamam. Şimdi şunu yapıyorum. yirmi kişi ya, biraz burada işte rasyonel sayılar vasıtasıyla hani pay ve payda ya yirmi kişi ya bunlar. Lisans mezunu kaç kişiydi? iki kişi. iki bölü yirmisi lisans mezunuymuş. dokuz bölü yirmisi yüksek lisans mezunuymuş. beş bölü yirmisi doktora mezunuymuş. Ve dört bölü yirmisi doktora mezunuymuş. beş bölü yirmisi yüksek lisans mezunuymuş ve dört bölü yirmisi de doktora mezunuymuş. Bakın ne yaptınız? Şunu yaptınız siz. Frekansı aldınız, toplam frekansa böldünüz. Lisansların frekansı iki idi, onu yirmiye böldünüz. Üniversitenin frekansı dokuzdu, onu da yirmiye böldünüz. Yüksek lisansın frekansı beşti, yirmiye böldünüz. Doktora frekansı dörttü, yirmiye böldünüz. Her bir frekansı toplam frekansa böldünüz. Az önceki formülü hatırlayın. Peki ben şimdi artık bir oran biliyorum. iki bölü yirmisi. Bu orandan şunu da yapabilirim. İstesem bunu ondalıklı sayılar haline getirebilirim. Yani bunu böyle kesirli biçimde gösterdim ama ondalıklı biçimde de gösterebilirim. İstersen bunu yüzdesel biçimde de gösterebilirim. Mesela ondalıklı ifadeler halinde yine böyle göreli frekans biçiminde yazacak olsak nasıl yazacağız? iki bölü yirmi dediğimiz şey sıfır nokta bir, beş bölü yirmi dediğimiz şey sıfır nokta yirmi beş, dört bölü yirmi dediğimiz şey sıfır nokta yirmi, sıfır nokta iki fark etmez. dokuz bölü yirmi dediğimiz şey de sıfır nokta kırk beş. sıfır tam yüzde kırk beş. Hatta ben bunu yüzdelik hale getirirsem burası yüzde on, değil mi? Yukarı yüzde yazdığım için buraya yazmama gerek yok ama yazmış olayım. yüzde on, bu yüzde kırk beş, yüzde yirmi beş ve yüzde yirmi. Bakın göreli frekans oluşturdum. Göreli frekans yardımıyla yüzdesel değerleri de bulmuş oldum. Artık ben verimle alakalı daha fazla şey daha fazla şey söyleyebiliyorum. Ne söyleyebiliyorum? Benim firma bünyemdeki yönetici pozisyondaki kişilerin yüzde kırk beşi üniversite mezunudur. yüzde yirmisi doktora mezunudur. Çünkü dört kişi doktora mezunu dersen şöyle olur. Sayıyı, toplam sayıyı bilmiyorsam ya tamam dört kişi doktora mezunu da senin yönetici pozisyonunda bin kişi mi var? bin kişi varsa binde dört çok ufak bir sayı. Atıyorum sekiz kişi varsa sekizde dört yarısı doktora mezunu demek. İkisi arasında orantısallığın kavranması lazım. Orantı kıyaslamayı kolaylaştırır. O zaman ben burada bir sürü bilgi, başka şeyler de söyleyebilirim. Mesela yüzde doksanı, daha sonra kümülatif serilerde konuşacağız bunu. Den az den çok serilerinde konuşacağız. yüzde kırk beş, kırk beş, yirmi, yüzde yetmiş, yirmi daha yüzde doksan ya buranın tamamı şurası. Belki ben şunu söyleyebileceğim. Benim firmamın yüzde doksanı, yöneticilerin yüzde doksanı üniversite ve daha yüksek eğitime sahipler. Üniversite, yüksek lisans ve doktora gibi. Göreli frekansta böyle bir mantığı var. Şimdi ben aslında size şimdi e, istatistik değil de biraz işin matematiğinden bahsedeyim. Kesirli ifadeden bahsedelim. Kesirli ifadelerin onluk ifadeleri, yüzdelik ifadelere döndürülmesi. Elimde iki bölü yirmi var. Ben bunu neyle genişlettim? beş ile. beş kere iki on. Yani bununla bunu çarptım. beş çarpı yirmi de yüz. on bölü yüz oldu. yüzde on işte. Hani on bölü yüz ya. yüzde on. Böyle oluşuyor. Genellikle şunu yapmaya çalışırız. Yüzdelik bulurken paydayı yüz olarak göstermeye çalışırız. dokuz bölü yirmi ifadesi. dokuz bölü yirmi. Paydayı beş ile genişletsem. dokuz kere beş, beş. yirmi çarpı beş, yüz. yüzde kırk beş. Bu ifade böyle de gösterilir. Şöyle de gösterilir. Çok kısa bunun da bilgisini vermiş olayım. Ha, şu da yapılabilir mesela. Atıyorum beş bölü yirmi için düşünelim. beşi yirmiye böleceğim. Hani kalkıp paydasının her zaman direkt yüze gidemeyeceğini varsayarsak. beşte yirmi yok. Bir sıfır koydum. Bir virgül attım. Buraya da bir sıfır koydum. ellide yirmi kaç kere var? iki kere. iki çarpı yirmiden kırk oldu. Burası on kaldı. Bir sıfır koydum. yüzde yirmi kaç defa var? beş kere yüz oldu. Burası sıfır oldu. sıfır tam yüzde yirmi beş diyoruz bak okurken de. Yani bu ifadenin kesirli gösterimi nedir? Şudur. Bunun yüzdesel gösterimi nedir? Budur. O zaman şimdi bir soru daha bununla alakalı sorayım. Bu sefer sayısal bir değer ölçülmüş. Yani az önce eğitim durumları ölçülmüştü. Şimdi de bozuk ürün sayıları. yirmi tane makineye ilişkin bozuk ürün sayıları olmuş. Artık bu veri setine X diyorum. Genellikle böyle X'te göstereceğim. Kaç farklı ölçüm var? beş farklı ölçüm var. Bir bozuk, iki bozuk, üç bozuk, dört bozuk ve beş bozuk şeklinde. Bunlara ilişkin frekanslara bakıyorum. Bozuk ürün üç kere bir tane bozuk ürün çıkmış. beş kere iki bozuk ürün çıkmış. altı kere üç bozuk ürün çıkmış ve dört kere dört bozuk ürün ve iki kere de beş bozuk ürün çıkmış. Bu bizim Frekans tablomuz. Şimdi bir de ayarlanmış frekansa bakalım. Göreli frekans, ayarlanmış frekans. Toplamda burada da yirmi ürün vardı. Hem bölmesi de kolay olacak. üç bölü yirmi, beş bölü yirmi, altı bölü yirmi, dört bölü yirmi ve iki bölü yirmi şeklinde. Hadi bir de yüzdeliklere bakalım. Yüzdeliklere. Burada yüzde on beş değil mi? Bakın hemen yapıyorum. üç bölü yirmi, beş ile genişletiyorum. on beş bölü yüz oluyor. yüzde on beş, bu yüzde yirmi beş, bu yüzde otuz, bu yüzde yirmi, bu da yüzde on. Evet, bunlar da yüzdesel ifadeler olmuş oluyor. Toplam bozuk ürünle alakalı bir yüzdesel değer vereceksek mesela yüzde yirmisi dört tane ürünü bozuk şekilde üretmiş filan şeklinde yüzdesel bir değer verebiliyoruz arkadaşlar. İşte bu da frekanslı gösterim.